Saygılar arkadaşlar. MİA Teknoloji hissemizde sizlerle beraberiz. İlk 5 saniyelik yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak video başlıyorum. Özet olarak söylemek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi MİA Teknoloji son kaç gündür, en azından bir haftadır %10 %10 gitmeye devam ediyor. Zaten çizelgeleri de görüyorsunuz. MACD'de de aynı tablo devam ediyor arkadaşlar. MİA Teknoloji'nin ne zaman hani daha fazla gideceğini düşünüyorsak eğer şeye bakmalıyız arkadaşlar. Yani bu kırılım ne zaman mavi ile turuncu beraber kırılıyorsa orada belki artık dinlenmeye geçti diyebiliriz. Ama hala şu an seyir hala güzel gözüküyor arkadaşlar. Hani ben buna ne zaman kırılacağını tam olarak söyleyemem ama MACD'deki kırılmaya bakarsak buradan anlayabiliriz diye düşünüyorum. MİA Teknoloji son günlerin en çok artanlarından birisi. Çünkü çok kısa sürede hani bakın bir haftada 232'den 426'ya gidebilir mi ya? Hani çok şaşırtıcı bir tablo aslına bakarsanız. Hani bunun geri dönüşü satışları da çok fena gelebilir. Hani size bırakıyorum ben. Buradan gidilir mi? Onu da size bırakıyorum. Hani grafiğe de bakarsak eğer hani MACD'nin grafiği hafiften de kırılacağım çabası var ama tekrar tekrar toparlamaya çalışıyor. Hacim buradaki satın al sat kısımlarına dikkat edin. 3-4 indikatörle beraber çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Yani genel manada ben en çok neye dikkat ederim? MACD kırıldığı noktada malı biraz daha satma yönelimine eğilebilirim diye düşünüyorum. Ama bu sadece benim şahsi fikrim. Kesinlikle MİA Teknoloji elimde tuttuğumdan değil, çok fazla yükseldiğini gördüğümden dolayı bu videoyu çekiyorum. Genel manada bu şekilde yorumlayayım dedim. Yani ne zaman satalım diye soranlar olursa diye bu videoyu çekiyorum aslına bakarsanız. Hani elinde tutanlar varsa veya bu videodan sonra MİA Teknoloji almayı düşünenler varsa diye söylüyorum. Almayı düşünenler varsa şu kırılmaya dikkat etsin, terste kalabilir. Ama elinde şuralardan daha öncesinden tutanlar varsa ne zaman satalım düşüncesinde girerse eğer kırılmaya onlar da dikkat etsin. Yani alanda satan da MACD'deki kırılmaya dikkat etsin diyorum ben şahsen. MİA Teknoloji'nin önemli bir haberi var mı? En azından hani sebep arıyorsak eğer. Olağan dışı fiyat ve miktar hareketliliği hakkında diye bir şey gelmiş. Burada önemli bir şey var mı? Borsa İstanbul'un yazılı sayısıyla SMS Henüz kamuoyuna açıklanmamış özel durum olup olmadığı hususunda açıklamamız talep edilmiştir diyor. Şirketimizin kamuoyuna açıklanmış herhangi bir özel durum bulunmamaktadır diyor. Kamuoyuna saygıyla durulur diyor. Arkadaşlar siz daha detaylı araştırdıysanız yorumlarda beni aydınlatmayı unutmayın. Bunun muhtemelen bir sebebi vardır. Hani o SPK'nın yazısı falan filan şimdi okuyamayacağım onları araştırıp. Siz beni bilgilendirirseniz iyi olur diye düşünüyorum ben. Yorumlara bekliyorum sizi. MİA Teknoloji teknik analizine geldiğimizde zaten olumsuz bir senaryo olarak karşımıza hiçbir şey çıkmıyor tabii de. MİA Teknoloji'nin bilançosu da bu şekilde. Burayı durdurup inceleyebilirsiniz. Ben şöyle grafikte videomuzu sonlandıracağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da videolardan en kısa sürede siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. İyi günler.